İyi günler. Dışkıda incelme olduğunda ne düşünmek lazım, ne yapmak lazım, nasıl bir tavır almak lazım? Şimdi öncelikle dışkıda incelme ne demek? Sağlıklı bir dışkının, ki makat çapı ortalama üç ila dokuz santim arasında değişir. Sağlıklı bir dışkının da ideal olarak bir sosis kalınlığında olması beklenir. Dışkıda incelme ile kastımız bu dışkının örnek bir kurşun kalem inceliğine gelmişse, ha evet burada bir problem var, makat çapı daralmış ve bu da dışkının incelmesine yol açmış diye düşünürüz. Peki hangi durumlarda bu dışkı inceliyor? Kronik kabızlık varsa, yani adam haftada bir kere iki kere dışkılama anca yapıyorsa o kişi. İki, makat çatlağı olup e, o bölüm daralmışsa. Üç, makatta anismus dediğimiz aşırı kasılma veya zıt kasılma mevcutsa. Dört, makat darlığı mevcutsa. Beş, makat sarkması mevcutsa. Altı, soliter rektal ülser dediğimiz orada makat çıkışında ülserler varsa. Yedi, iltihabi bağırsak hastalığı gibi durumlar varsa, ki bu liste daha epey uzar. E, bu tür durumlarda biz dışkıda incelme görürüz. Ancak bir şeyi zikretmedim ki en önemlisini sona bıraktım. Burada biz aslen acaba içeride bir kanser, yani kötü huylu bir ur olmasın diye düşünürüz. Bu makat kanseri olabilir. Bu rektum dediğimiz bir üst bölümün, yani makatın son bölümünün kanseri olabilir. Bu direkt bağırsak kanseri olabilir. Yani burada asıl dışlamak istediğimiz veya bu yoktur demek istediğimiz asıl husus makat, rektum ya da bağırsak kanseri yoktur demek isteriz burada. Yani asıl gayemiz budur. Peki nasıl diyeceğiz bunu? Makat kanserini zaten detaylı bir makat muayenesi sırasında adını koyarız. Rektum kanseri de makata yakın alt seviyeli bir rektum kanseri ise bunu da makat muayenesinde anlayabiliriz. Ama üst seviyeli rektum kanserleri ya da bağırsak kanserleri sadece e, kolonoskopi ile anlaşılabilir. Son yıllarda işte M R'la, tomografi ile e, veya kapsül endoskopisiyle bir takım tetkikler mevcuttur. Ancak halen altın standart dünya genelinde yine kolonoskopi olmaya devam etmektedir. Çünkü örnek bir tomografi veya M R'la bu yapılsa bile oradan parça alınamaz. Çünkü e, ispat için, yani hukuksal olarak bunun ispat edilmesi, edilebilmesi ve tedaviye başlanabilmesi için tek e, şey vardır. Tek yol vardır. O da oradan parça almak. Parça almak da sadece kolonoskopi ile yapılır. E şimdi B T ile, e, tom, yani B T dediğimiz tomografi ya da M R'la, M R filmiyle bu yapıldı. E orada şüpheli bir yer şey oldu. E beyefendi, hanımefendi hadi şimdi gidip bir de kolonoskopi yaptırın. E ne oldu adama? İki kere iş yapıldı. E şimdi iki kere yapılacağına tek kere iş yapılır. Bir kolonoskopi ile bu iş olur. Genelde insanlar bu kolonoskopiyi uyutmadan yapılıyor diye şüphelenir. Yok, biz bunları uyutarak yapıyoruz. Uyutulduğu için kişi onu hissetmez, tık diye yapılır, biter gider. Şimdi tabii ki burada kolonoskopi ile sorun belirlenir ve ona göre evet bu dışkıda incelmenin sebebi filanca hastalıktandır ve biz size o filanca hastalığın tedavisini düzenleyeceğiz şeklinde bir plan proje yapılır ve bu şekilde hastanın iyileştirilmesi hedeflenir. Kabızlık ve makat hastalıklarıyla ilgili sorularınızda kanalımızı takip etmenizi tavsiye ederiz.